Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ergenlikte depresyondan bahsedeceğim. Ailelerin çocuklarında en çok zorlandığı dönem ergenliktir. Ergenlik çocukların yetişkinliğe geçme döneminde bir köprü gibidir. Ailelerin istekleri gibi yönlendirdikleri çocukları artık kendi istek ve beklentilerini daha yüksek sesle dile getirdiği bir dönemdir. Burada sorun ailelerin çocuklarındaki değişime uyum sağlayamaması olduğu kadar çocukların da kendi yeni durumlarına uyum sorunu yaşadığı söyleyebiliriz. Ergenlik duyguların yoğun yaşandığı bir dönemdir. Üzüntü de, sevinç de, kaygı da üst düzeyde yaşanır. Aileler için böyle zor bir dönemde bir de depresyonla pekiştiğini düşünürsek süreç daha da zorlaşacağını tahmin etmek zor olmamaktadır. Şimdi ergenlik döneminde depresyonu ele alacağız. Depresyon ile ergenlik dönemi bazı özellikleri birbirine çok benzediği için karıştırılmaktadır. Bu karmaşayı ortadan kaldırmak için depresyon belirtilerini öncelikli olarak ele alalım. Ergenlerde depresyon belirtileri kendini mutsuz, huzursuz veya boşlukta hissetmek, yorgunluk, enerji kaybı, eskiden sevdiği şeylere karşı isteksizlik, iştahsızlık veya iştahta aşırı artış, normalden çok ya da az uyuma, yakın ilişkilerde bozulmalar, sık sık tartışmalar, öfke patlamaları, kendini çirkin veya değersiz hissetme, sık görülen baş ve karın ağrıları, mide bulantısı, bayılma hissi, intihar düşünceleri, hayattan zevk alamama. Bu belirtilerin bazıları ergenlik döneminde zaman zaman gözükebilir. Depresyon tanısı alabilmek için bu belirtileri en az üç aydır yaşıyor olması gerekir. Ergenlik dönemi riskli bir dönemdir. Riskli davranışlar görülür. Madde kullanımı, hızlı araç kullanma, kontrolsüz cinsel davranışlar gibi. Depresyonda önemli risklerden birisi ise intihar düşünceleridir. Dikkat edilmesi gereken, eğer ergenlik döneminde yaşanan bir depresyon söz konusuysa intihar eğilimini göz ardı etmeden hareket etmek gerekir. Psikolojik sorunlar birçok nedene bağlı ortaya çıkmakla beraber ergenlik döneminde depresyonun neden kaynaklandığını ele alacak olursak, ergenlerde depresyonun nedenleri şu şekildedir. Aileden birinin ölümü, aile içi şiddet, anne babanın boşanması, ağır hastalık süreçleri, cinsel istismar gibi travmatik olaylara maruz kalma, şehir veya okul gibi çevresel değişiklikler, ergenlik döneminde depresyona neden olan en sık karşılaşılan durumlardır. Peki depresyondan bahsettik. Bununla alakalı neler yapabiliriz? Bunun bir tedavisi var mı?
Başlarda söylediğim gibi depresif belirtiler ergenlik döneminde sıklıkla karşılaşılan durumlardandır. Bahsettiğimiz belirtiler kişinin yaşam kalitesini düşürüyorsa ve hayatının işlevselliğini bozuyorsa bu noktada profesyonel destek almak gerekir. Depresyonun tedavisinde ilaç tedavisi ve psikoterapi genellikle bir arada sürdürülür. Kişinin yaşadığı depresyonun seviyesine göre sadece ilaç tedavisi veya sadece psikoterapi ile süreç sürdürülebilir. Depresyon hem fiziksel hem de psikolojik olarak etki ettiği için genellikle kombine tedavi daha çok önerilir. Depresyonun tedavi sürecinde ailelerin de tutumu çok önemlidir. Bu noktada ailelere bazı önerilerde bulunmak önemlidir. Bu anlamda ailelerin dikkat etmesi gereken önemli şeylerden birisi öncelikle depresyonu ciddiye alın. Çocuğunuzda depresyon belirtileri gözlemliyorsanız profesyonel destek alma konusunda onları cesaretlendirin. Nasıl davranmanız gerektiği konusunda siz de profesyonel destek alabilirsiniz. Çocuklar aile ile çatışmadan etkilendiği için ailenizde kavga ve çatışma ortamı varsa onları en aza indirgemeye çalışın. Stres yaratan bir yaşam olayı söz konusuysa ve çocuğunuz bu olaydan olumsuz etkileniyorsa mümkün olduğunca olaydan uzak tutmaya çalışın. Depresyonda olan kişi kendini değersiz ve önemsiz hisseder. Çocuğunuza sevginizi ifade edin ve ona değerli olduğunu hissettirin. İletişim önemlidir. Çocuğunuzun duygularını dinleyin, onları anlamaya çalışın, yargılamadan, onlara vaaz vermeden dinleyin. İletişim için ona açık kapı bırakın. Ne zaman sizinle iletişim kurmak isterlerse buna hazır olduğunuzu onlara ifade edin. Depresyon karamsar bir dönemdir. Sürekli olumsuzluklara odaklanırlar. Aile olarak siz onların olumlu yönlerini hatırlatın. Yapmaktan keyif aldığı aktivitelere yönlendirin. İntihar ile ilgili söylemlerini ya da davranışlarını mutlaka ciddiye alın. Bugün size ergenlik döneminde depresyondan bahsettim. Umarım sizler için bu bilgiler faydalı olmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.